Kırdın, kırdın oğlum, kırdın oğlum, kırdın oğlum. <laughs> Enayiler. TNT jump yapıp geldi.
Hadi.
TNT jump yapıp geliyor.
Ne oluyor lan? He?
Geldi, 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 geldi.
Kırılmıyor. Su koruması var.
Geliyor. Çaprazdan geliyor. Oğlum geldi bile lan. Helal oğlum lan sana.
Gelin lan buraya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Halil İşko'yla beraber Bed Wars oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar. İyi seyirler şimdiden. Daha fazlasının da gelmesini istiyorsanız da videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Benim 12 oldu, gidiyorum.
Haydi bakalım yenelim ya.
Hadi bakalım, güzel bir oyun olur inşallah. Hilesiz hurdasız. Çünkü az önce hile denk geldi. Aşırı garip bir hileydi ya hem de. Belki koyarım videoya bilmiyorum ama aşırı garip bir hileydi gerçekten.
Bu
Hızlıydı.
geliyor da geliyor. Sıkıntı yok, devam. Hızlı geliyor.
Reis. Şu yol yapma konusunda biraz hızlanırsak iyiyiz.
<laughs> Lan ben de düştüm, ben de düştüm.
Onun dışında sen niye düştün?
<laughs> Ay ben de düştüm. Neyse adam geldi.
Çok iyiyiz hocam. Adam geldi.
Kırılmayalım, kırılmayalım. Kırılmayalım, üstüne oynayalım.
AFK duruyor. Sen baksana ona, ben geliyorum.
Atladı. Atladı, kıracak, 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 kırdı.
Hayır. Ya Halil.
Oğlum atladı, ne yapayım? Bunda da lag var ha.
Oğlum ya. Neyse sıkıntı yok. Buradan çeviririz. Gel. Ben set oldum. Gel beraber oynayalım. Neredesin? Sana yol yapıyor. Senin tepene yol yapıyor.
Ortaya Diamond'a gidiyorum.
Tepene yol yapıyor. Ben de onun üstüne oynayacağım. Çok riskli bir hareket bu arada şu an yaptığım.
Diamond'ı ilk ben alayım da dur.
Lan geldi geldi.
Geldi, ben attı, ben attı galiba.
Oğlum diyorum sana geliyor.
Oğlum bu nasıl vuruyor? Bu değişik vuruyor bu da ya. Ben öldüm.
Canı kaç?
Öldüm, öldüm. 7. Oğlum farklı vuruyor bu da ya.
Attım.
Batu ortayı kimse toplamamış.
Ben toplayayım o zaman.
Ortaya gitsene. İkişer ikişer dolu valla. Kimse yok şu an ortada.
Aldım.
Bakayım ben şöyle bir.
Direkt şey olacağım. Elmas set. Elmas kılıç.
Her şeyini al. Her şeyini al. Kimse gelmiyor şu an ortaya.
Tamam güzel.
Kimse.
Tabi base'e giderken bana geri uğraşacak benimle.
Nereye gidebileceğini söyleyeyim ben sana.
Başka kim kırık?
Gri kırık da kimse ölmedi daha. Oğlum herkes yanıyla uğraşıyor şu an. Bence base'e gidersin.
Tamam deneyeceğim.
Bakayım. Bizim base'de adam. Bizim base'de ortaya geliyor.
Bana geliyor. Alır mıyım bunu?
Ortaya geliyor.
Alır mıyım bunu?
Belki. Setsin ya alırsın belki. Atabilir ama yolda. Dikkat et. Geliyor şu an ortaya geliyor. O gelsin üstüne.
Görüyorum görüyorum önümde.
O gelsin üstüne.
Atlasın orada canı gider.
Aslında geçersin direkt karşıya.
Bence geç. Neyse. Aldın aldın onu.
Enayilik yaptı.
Geç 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 geç.
Biliyordum canı gidecek. Nereden geçeceğim oğlum?
Yap yolunu geç. Geliyor tekrardan. Direkt rush yapıyor. Sıkıntı yok.
Tamam.
O gelene kadar sen alırsın her şeyi.
Nasıl alayım oğlum? Gitti bile.
<laughs> Doğru. Geldi bu arada.
Önümü kesecek.
Geldi önüne geldi. Hadi oğlum. Ye onu.
Hadi. Bir kalp.
Helal oğlum.
Yes. Uf.
Yedin onu. Kapa lan. Sana diyor herhalde.
Bana mı diyor? Kapalan uç mu diyor?
Aynen sana diyor. <laughs> Aynen. <laughs> Soluna geçti senin. Sol tarafa geçti.
Ne haber?
<laughs> Keşke bunu harcamasaydın lan.
Sıkıntı yok ya. Toplarım yenisini. Şimdilik bir elimden çıksın da bu adam.
Koruma falan da bas.
Tamam. Başka yok ki.
Batu hala ortaya gelen yok. Ortaya gel Batu. Ortaya gel.
Bu adam niye beni salmıyor ya? Şunu ölmesem var ya yargılardık ha bu maç.
Ortaya gel. Ortaya gel. Ortaya gel.
Geliyorum geliyorum.
Ortaya gel. Orayı direkt bitirirsin şimdi. Bakıyorum ortaya kimse gözükmüyor. Harbi kimse yok.
Tamam.
Herkes yanıyla uğraşıyor hala.
Direkt kazma falan alacağım. Kazma, kürek ne varsa alacağım. Aha şu yatak açık. Gideyim mi yatağa?
Git.
Mor.
Mor şu an turuncu da. Sana şey yaptı.
Etrafa bak.
Attı.
Ah helalsin oğlum, çok iyisin.
Ölmedin.
Güzel info. Nerede şu an o? Nereden attı bana?
O şu an solunda bak. Sol tarafta. Turuncu da.
Ha. Niye gelmiyor?
Biri de base'de mi?
Base dolu mu?
Bakayım. Yok yok. Mor birmiş zaten. Mor birmiş.
Tamam o da orada. Başka var mı lan? Atladı.
Aha yere düştü, yere düştü, yere şey geliyor.
Bilerek atladı.
Yeşil geliyor arkandan.
Kuşt.
Gördün mü yeşili?
Gördüm. Koruma 2 elmas setim gelsin.
Aslında bir base'e gidebilsem var ya, koruma 4 dolun da.
Harbi ben gitmem lazım ya. Bura olmayacak.
Önünü kesiyor dana.
Ne oluyor lan?
Oo.
Arkandan top atıyorlar. 17 elmas acı. 17 elmas 14 zümrüt.
Ortaya geliyor turuncu.
Araya kalacağım.
Şey mor öne geldi. Mor ortaya geldi.
Gördüm.
Diamond'a geldi.
İkisiyle de kapışıyorum şu anda.
Mor geldi, mor geldi. Aldın onu da.
Oha bu ne vuruyor?
Aldın onu oğlum.
Hacı çok garip vuruyor bu.
Aldın onu.
Çok garip vuruyor.
Aha.
Laglı mıdır nedir lan?
Lag oldu. İkinizde de oldu. Oğlum ne vurdu lan?
Vallahi billahi ya. Dön hacı dön. Bu çok sıkıntı bu adam.
Git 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 git. Bence git. Neyse tamam.
Yo yo gidemem, bu adam çok sıkıntı.
Emerald'lar al yine. Kimse yok ortada. Bakıyorum.
Şu soldan biri geliyor.
Şey var.
Gördüm.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Alırsın onu.
Sağdan gideceğim, sağdan canım az. Şunu bastım. Koruma 3 bastım. 7 tane daha kaldı. Şunları bastım. Çılgın madenci bastım.
Görünmezlik falan aldım.
Kırmızı hala boş.
Kazma aldım hocam. Elmas kazmam bile var.
Balta al balta.
Balta da mı alayım?
Bunlar şey.
Balta da aldım.
Tahta. Gel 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 gel. Kırmızıya gel. Kırmızıya bakıyorum ben bir. Mor kırıldı bu arada. Kırmızı daldı şeye. Oo, kırmızı burada kill kasıyor hacı. Gel gel, kırmızı hala boş.
Tamam gidiyorum.
Turkuaz bitti bu arada.
Kırdım. Kırmızılar iki hala. Şunu kesmem lazım.
Kestim bu arada.
Tamam bunu bir aldım. Güzel bir gitti. Yeşil burada. Bunu alır mıyım?
Diamond'lar topladın mı? Bakayım alırsın. Bu lagger işte. Noob dediğim bu.
Oo. Lagırsa ağzıma tükürür. Tamam aldım bunu. Gidip kırsam mı bunları ya? Diğer arkadaşı base'de mi?
Daha değil. Aynen base'de o.
Koruma 4 olayım ya be.
Bence de koruma 4 o. İstediğini yapabilirsin şu an. Hacı oranın da yana ha, haberin olsun. İki tane var o zaman ha sende. Kırdın. Kırdın oğlum. Kırdın oğlum. Kırdın oğlum. <laughs> Enayiler. TNT jump yapıp geldi.
Hadi.
TNT jump yapıp geliyor.
Su koruması var.
Geldi geldi geldi. Geliyor. Çaprazdan geliyor. Oğlum geldi bile lan. Helal oğlum lan sana.
Gelin lan buraya.
Üstlerine gitme sakın.
Gitmeyeceğim. İkisi aynı anda dalacak.
Diğeri de ortadan geliyor. Diamond'dan geliyor.
Hangisi güçlü?
Sağdaki. Geldi, diğeri geldi. Golem koydu lan. İçeri girseydi. Güzel oğlum lan.
Lan! Lan!
Lan boşluğa gitti.
Nasıl?
<laughs> Enti enti.
Abi şansa bak ya. Evet ikinci oyunumuzla karşınızdayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ufak bir aksilikten sonra Halilişko ile beraber umarım bu sefer Halil'imi kaybetmeden devam edeceğim arkadaşlar.
Direkt end taşı yapıyor mu bu sefer?
Yap.
Yatağı. Sen o zaman yol yap, ben end taşı yapayım.
Aynen. Yoksa yatak kırılıyor ya. Nerede bunlar? Sağda. Ben gidiyorum hemen. Sakin yol yapacağım. Düşeriz müşeriz diye. Normal yapacağım. Bir baksana koyarken. Geldi mi? Bakıyor musun?
Yok gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ki. Biz neyiz? Turkuaz mıyız?
Allah'ım düştüm ya. Çok saçma düştüm. Gitsene.
Diyorum.
Beynim durdu orada.
Griymiş. Kapladı şu an, yünle kapladı.
Sıkıntı yok. Hallederiz. Makas alayım mı?
Gerek yok ya. Gelsene. Ben geldim. Oo, taş kılıç aldım.
Güzel mi vuruyor? Valla.
İyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Beraber girmemiz lazım.
Tamam bekliyorum seni bekliyorum.
Beraber girmemiz lazım. Mavi ortayı topluyor.
Bunlar da bize gelecek. Bunlar da bize gelecek. Geliyor.
Gel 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 gel.
Geliyor geliyor şu an.
Benim şu an kaybedecek bir şeyim yok. Turuncu bunlara geldi, turuncu.
Oo çok iyi.
En taşı yap oluyor. Düştüm al. En taşı kaplıyorlar şu an. Batu.
Vallahi mı? Kazma alacağız o zaman.
Hı hı.
Bekle kazma alalım. Bunlar oynadılar mı? O Diamond'ı alalım biz. Hızlıca Diamond'ı alalım.
Şu an bence orayı bitirmeden oynayamayız ya. Turuncu gelecek yoksa.
Oynayamaz mıyız? Sharpness basarız. Turuncu nereye gelecek lan?
Turuncu gelecek. Onlara gelecek.
Turuncu onlar... Tamam onlar yesin turuncu işte. Biz niye gidiyoruz ki?
Tamam öyle yapalım.
Onlar turuncuyu oynasın. Biz sharpness basalım. Sonra turuncuyu biz alırız.
Tamam sen yap yolu. Ben şey aldım, kazma aldım.
Tamam. Oo kırmızıyla mavi birbirine girmiş. Kırmızı maviye raşlamış.
Mavi ortadaydı.
Mavi kırmızı kapışıyor geliyor.
Geliyor. Gri geliyor.
Sharpness basacağım. Sen aşağı yap ona. Önünü kes.
TNT atıyor ya yola.
Niye?
Gelmeyin diye enayi.
Tamam ben demir setim.
Hadi gidelim oraya.
Düşmediler lan.
Oğlum bu da lagger lan.
Niye herkeste lag var bu kadar? Serverda mı lag var?
Attım birini.
Diğeri nerede?
Olabilir.
Diğeri de gider bizi kırar oğlum.
Base'dedir.
Burada bir yerde. Attım onu da attım.
Gel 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 gel.
Geliyorum. Al onu oğlum. Al onu oğlum. Helal. Tutuyorum ben. Tutuyorum ben. Git kır. Kazman da var.
Kırıyorum şu an.
Diğerini de tutuyorum. Diğerini de aldım galiba.
Kırdım.
Diğerini de aldım mı? Bir can.
Aldım onu.
Nice hocam.
Diğerini de aldım oğlum.
Helal lan sana.
Korktum oğlum lan.
Kaç elmasımız var? 2 elmasımız var.
Elmas ben hiç almadım.
Hacı 2 elmasa daha koruma 2'yiz. Öyle gidelim.
Tamam hadi gel gidelim.
Yavaştan sen yol yap istiyorsan ben bekleyeyim. 20 saniyemiz var. Bak mavi hala onlara dalıyor. Ha kırmış orayı mavi. Mavi orayı almış galiba. Yo turkuaz mı ora? Yok biz turkuaz biziz. Tamam mavi orayı almış. Kırmızıyla mavi kapışmış. Mavi kazanmış. Ben bekliyorum. Bu arada ora onların base'i değil herhalde değil mi?
Burası burası.
Oğlum niye mavi turkuaz gibi mavi? Çok garip gözüküyor renk ya. Teksin. Dikkat et bekle beni. Halil altında dikkat et. Ben dönüyorum base'e dönüyorum haberin olsun.
Biliyorum.
Nerede?
Kırayım mı ben bunları, intihar saldırısı?
Kır.
Yapma be. Yapma, geç kaldım bir tık.
Ne oldu?
Patlattım yataklarını da.
Harbi mi?
Baksana bir obsidyenle. Yok.
Ha kırmadın yani.
Açtım da yani kıramadım aynen.
Tamam anladım.
Direkt rush atmamız lazım.
Neydi? Normal açık lan yatakları şu an.
Tek patlattım, TNT ile patlattım. Onu demek istiyordum. Diyemedim.
Kırdım.
Geldim geldim geldim. Helal oğlum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bitirmeye geliyorum. Tek bile bitirirsin belki.
Fightlamıyorum.
Geldim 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 geldim.
Gel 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 gel. Aldım birini. 2v1 de alıyorlar. Hayırdır? Hadi.
Geldim oğlum.
Dal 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 dal. Helal be.
Uf, elmas setliydi lan bir de.
Harbi mi?
He, o elmas setliydi.
Dikkat etmedim. Çok iyiyiz oğlum. Dönüyorum ben direkt.
Dön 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 dön. Ben ortaya gideyim mi buradan? Bunların ortada yolu var burada.
Git. Solda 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 dikkat et. Top atabilir. Bize geliyor.
Geçtim ben. Geçtim ben.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Bir düştü. Önünde biri mi var?
Önüme çıktı benim. Aynen kapışıyorum ben şu an.
Evet evet önünde. Alırsın oğlum.
4 canı var. Düştü, öldü.
Düştü. Helal.
Ben bir altın elma alacağım.
Al. Aa çıktılar lan.
GG.
GG. Saldılar direkt.
Ah, kolaydı kolaydı kolaydı.
Oy 10 numara oldu hocam. Güzeldi güzeldi. Üçüncü parttayız arkadaşlar. Ne taraftalar adamlar? Solda galiba.
Sol sol sol.
Gidiyorum ben.
Bedi normal kaplıyorum ya.
Tamam. Direkt yol yapıyorum ben. Onlar da yapıyor. Ya ne yapıyoruz oğlum biz ya ikimiz de?
Ben şey yapıyorum, yandan yol yapıyorum. İnşallah atlayacak benim tepeme büyük ihtimal.
Ben onu attım, ben onu attım. Gelsene. Canım çok az.
Geldim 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 geldim. Sen koru. Sen kır kır kır.
Kır, kır, kır.
Sen kır.
Oğlum koru diyorsun, kır diyorsun. Hadi Halil. Attın. Sen kır, sen kır, sen kır, sen kır.
Kırdım.
Ha, kara.
Tekmiş zaten ya.
Valla iyi.
Pardon. Gitti.
Oh güzeldi. Dön.
Sen öyle saydı.
Sıkıntı yok, fark etmez. Gel.
Diamond'a yol yapalım direkt.
Sen gitsene, benim bloğum yokmuş.
Tamam. Ben alamadım.
Ha kırmızı şey orta geldi. Ortaya adam geliyor. Gel tutalım bunları.
Gördüm. Gri bu. Bunlar iyi gelişmiş hacı.
TNT'si falan var. Tam kendine şey yapar. Kendine engel olur.
Ben gidiyorum base'e. Koruma vereceğim direkt Batu.
Tamam. İkisi de oynuyor bana. Oo oynadı bana. Felaket oynadılar.
Ben base'e döndüm.
Bana oynuyor şu anda. Hala arkamda. Bir şey içiyor bu. Görünmezlik içti.
Görünmezlik mi işte?
He görünmezlik içtik de görüyorum ki. Ender Pearl attı bizim base'e. Ender Pearl attı base'e.
Gördüm gördüm gördüm.
At onu hele.
Kırdım, öldürdüm. Kırdım diyorum.
Kırdın mı? <laughs> Oo bunlar iyi.
Hadi gel gel gel.
Bunları elememiz lazım. Bunlar iyi. Gri şeyler oynuyor.
Obsidian bu arada.
Millet oynuyor. Gri'yi kırmaya gidebiliriz ha kazman küreğin varsa.
Var var.
Gidelim mi sinsice? Gri başkasına gidiyor.
Hadi gidelim.
Gri'yi oyundan çıkarmamız lazım. Gri mi bunlar? Hangi renk oğlum bunlar? Gri elendi.
Gri gri. Bitti o zaman. Griyi bitirmişler.
Elendiler. Niye bunlar...
Mavi bitirmiş mavi.
Oğlum bunların yatağı yok muydu ki?
Kırmış bitirmişler herhalde değil.
Allah Allah garip. O zaman kim oynayalım? Maviye mi oynayalım?
Mavi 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 sıkıntılı. Ama mavi maviye kırmızı da oynuyor. Onlara mı dalsak? Oğlum yeşil var ortada.
Elmas set olayım mı?
<laughs> Sen misin?
Ben. <laughs> Elmas set olabiliyoruz şu anda.
Al bunu da al al. Al sen o.
Sen elmas topla.
Şunu da al.
Tamam ben gideyim, sen elmas topla.
Tamam.
Etraftan.
Arkamda başkası var ama. Bize doğru biri geliyor.
Koruma 3.
Mavi geliyor, mavi geliyor, mavi geliyor. Bak.
Tamam. Ya gelsin. Sıkıntı yok. Koruma 300.
Lan. Vuramadım. Geliyor.
Enayi hayırdır. Öldü öldü.
Helal, helal, helal. Bir tane daha tuzak koy.
Görmedi ki. Aa şeyi açamamış. Obsidian'i görmedi bu.
Yok yok, görmedi.
Bizim maviye gitmemiz lazım.
Gidelim ya abi. Mavi bize sıkıntı çıkaracak. Yeşiller daha şey lan. Yeşil miydi? Mor muydu? Mor. Mor daha deri set.
Mor şu an turuncuyla kapışıyor hala. Aynı bizim bir önceki şey gibi. Oyun gibi.
Tamam.
Aa şey üstümde şey varmış. Bir dakika TNT alıp geliyorum.
Kime gidecektik? Mavi. Tamam, mavi burada.
TNT alıp geliyorum.
Kapışıyorum ben maviyle.
Tam TNT alıp geliyorum Batu beklersen.
Birini aldım.
Base'deyim ha ben daha. O kadar geliyorum.
Tamam.
Zümrüt senin attın yola.
Evet.
Okey geldim. Ortadayım.
Bunların yatağı normal gibi. Lan yatağı açık. Yatağı açık.
Kırdık. Hadi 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 hadi.
Yatağı gözüküyor. Hacı Ender Pearl varsa git kır lan.
Yok ki. Yol nerede?
Oğlum yatağı açık. Direkt buradan gel. Ama tutuyor. Görünmezlik için gidebilir miyim?
İntihar saldırısı yapayım mı?
Geliyor. Yapma. Birini atmamız lazım kesin. Abi yolu kapatıyor. Bunlar nasıl?
Ben gider kırarım lan. Açıksa.
Al açık görüyorum. Baksana bak bak açık bak. Malların haberi yok.
Şey fireball jump yapıp da patlatayım mı?
Topun mopun. Yap yap.
Bakayım bir tam yerine.
Hacı sağda direkt. Bizden Allah kahretsin.
Aa ben düştüm ya. Düştüm. Bok gibi düştüm ya.
Oğlum onu yaparken ben dibindeydim. Beni atıyordun.
Vallahi.
Vallahi beni atıyordun.
<laughs> Oğlum çok kötü düştüm ya.
Tamam Ender Pearl al gel. Hala açık yatakları.
Senin attığın kaç taneydi oraya?
Bir tane falan.
O zaman o yetmez. Bir ortaya gidip toplayayım geleyim ben o zaman.
Bu bize yol, bir yere yol yapıyor hocam.
Çaprazına yapıyorsa bize.
Çaprazına.
Bize yapıyor.
Lan yatağı açık. Duruyor.
Batu yol yapsana yavaştan.
Top attı. Yapacağım da top atacak. Onun yüzünden şey yapamıyorum.
Bekle ben Ender Pearl alıp geliyorum.
Tamam. Bekliyorum. Alev bekletiyor. Bize gidiyor. Bize gidiyor.
Lan geldi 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 geldi. Bize geldi.
Alırsın değil mi onu?
Vallahi bilmiyorum şeyim var. Tahta kılıç.
Hacı geldi bile.
Biliyorum biliyorum gördüm.
Döneyim mi? Döneyim mi? Obsidian'iz lan alırsın.
Bekle.
Ölsen bile alırsın. Bu sayede ben onlara giderim.
Kırdığını sanıyor enayi. Attım bunu.
Tamam ben bunu oynuyorum.
Şey görünce şok oldu. Obsidian'i görünce şok oldu.
Top atacak. TNT'si falan var lan.
Ben bunun yaptığı yoldan geleceğim.
Aa çok mantıklı. Aşırı mantıklı. Gel. Bekliyorum.
Bekle. Bize kendileri yol yaptı.
Top attı bana.
Biraz oyala. Blok almam için.
Sana yine oradan geliyor. Yine oradan geliyor yoldan.
Gelsin gelsin gelsin.
Kapattı ya. Görünmez oldum.
Geldi buraya. Bana geldi.
Tamam alırsın onu. Ben görünmez oldum.
Aldım aldım aldım. Oğlum çok güçlüyüz lan bunlara göre.
Kırdım.
Helal oğlum lan. Geldim geldim geldim. Yardıma geldim.
Gel.
Kendini patlatacak May. Bir can. İkisi de aldık.
Helal oğlum be. Turuncuyla birebir kaldık.
Güzel.
Bunlar gelişmeden direkt turuncuya girmemiz lazım şu anda.
Aynen öyle.
Ender Pearl atıp direkt alayım ben.
Attım birini. Birini düşürdüm.
Çok iyi.
Devam et. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Okey almış. Oğlum bunlar noob lan <laughs> herhalde.
Oğlum bunlar nasıl hayatta kaldı bu saate kadar?
Sen kır, sen kır, sen kır, sen kır. Sen kır.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Tahta yapmış. Öldün mü?
Kill kasak ya, kill kasak. <laughs> Videodayız ama.
Harbi mi?
Videodayız ama.
Kırayım mı? Öldün mü?
Yok. Öldürüyorum öyle.
Yazıktır lan, ayıptır, günahtır.
<laughs> Zevk alıyorum. Aynen kır kır.
Kırdım. Tamam. Çıkacak diğeri de zaten.
Güzel çaldın ha.
Lan bu kim?
<laughs>
Allah Allah. Hayır hocam. Eline sağlık.
GG. Güzeldi güzeldi. Çok güzeldi oyun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
<laughs>
Bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.